Evet çocuklar, bu dersimizde parantezli toplama işlemini öğreneceğiz. Parantezli toplama işleminin bir özelliği, parantezin içindeki işlemi önce yapıyoruz. Şimdi isterseniz şuradan başlayalım. Şimdi bu işlemi ben yapacağım. Burada iki rakam, iki rakam var. İki tane toplanan var. Bunları toplayacağım. Bunun sonucunu e, yazarak parantezden kurtaracağım. Şimdi altı, dört daha on, elde var bir. iki, bir daha üç, bir de elde dört. kırk artı elli altı eşittir. Ne yapar? altı, sıfır daha altı, dört, beş daha dokuz. Evet, birinci sonucumuz doksan altıymış. Şimdi ikinci işleme geçiyoruz. Burada da dokuz, dokuz daha on sekiz, elde var bir diyoruz. sıfır, dokuz daha dokuz, bir de elde on, elde var bir. bir, bir daha iki. Şimdi gelelim iki yüz kırkı indirdik. sıfır, sekiz daha sekiz, dört, sıfır daha dört, iki, iki daha dört, dört yüz kırk sekiz. Evet, şimdi gelelim diğer bir soruya. Şimdi burada parantez için önce halledeceğiz. dokuz, sekiz daha on yedi, elde var bir. altı, iki daha sekiz, bir de elde var dokuz. bir, üç daha dört. Evet. üç yüz kırk beş ile toplayacağız. Şimdi parantezden kurtuldu artık. Ee, yedi, isterseniz kalem değiştirelim burada. yedi, beş daha on iki, elde var bir. dokuz, dört daha on üç, bir de elde on dört, yine elde var bir. dört, üç daha yedi, bir de elde sekiz. Evet, sekiz yüz kırk ikiymiş sonucumuz. Şimdi bir diğer soruya geçiyoruz. Şimdi burada da yüz on beş ile iki yüz on yediyi toplayacağız. Burada enteresan bir durum var. İki tane parantez içimiz var. Ne yapacağız? Hiç problem değil. Her pro-, her parantezi kendi içinde halledeceğiz. Evet, şimdi gelelim buraya. yedi, iki daha, beş daha on iki. Elde var bir. Evet. bir, bir daha iki. Bir de elde vardı üç. iki, bir daha üç. Evet, şimdi buraya geldik. dokuz, bir daha on. Elde var bir.
bir, iki daha üç. Bir de elde vardı dört. iki, bir daha üç. üç yüz kırkmış. Şimdi bu iki rakamı toplayacağız. Şimdi bakalım. Tekrar kalem değiştirelim. iki, sıfır daha iki. üç, dört daha yedi. üç, üç daha altı. Evet, bunun sonucu da altı yüz yetmiş ikiymiş. Şimdi gelelim bir diğer toplamaya. Şimdi burada da evet başlıyoruz. Ne yapacağız? Önce yine parantez içini halledeceğiz. iki, iki daha dört. sıfır, iki daha iki, sıfır, sıfır daha sıfır, iki, sıfır daha iki. Buradaki iki de karşılığı yok. Evet. Artı dört bin kırk dört. Şimdi buraya geliyoruz aşağıya. Artık şuraya yapacağız. dört, dört daha sekiz, dört, iki daha altı, sıfır, sıfır daha sıfır, dört, iki daha altı, ikinin karşılığı yok, iki. Evet. yirmi altı bin altmış sekiz. Evet, şimdi bunu da şöyle daire içine alalım. Şimdi bir diğer sorumuza geçelim. Şimdi burada da öncelikle parantez içini yapacağız. dört, iki daha altı, sıfır, sıfır daha sıfır, bir, bir daha iki. Evet, parantezimizin içi iki yüz ikiymiş. Biraz aralıklı yazdım orayı. Pardon, iki yüz altıymış. Onu şöyle daha yakın yazalım. Artı yüz otuz altı diyoruz. Şimdi gelelim buraya. altı, altı daha on iki. Elde var bir. üç, sıfır daha üç. Bir de elimizde var dört. Yine, e, şimdi geldik buraya. bir, iki daha üç. üç yüz kırk ikiymiş bunun sonucu da. Şöyle yapalım onu. üç yüz kırk iki olarak şöyle değiştirelim. Kalemin üzerinden geçelim, belirli olsun. Evet çocuklar, bugün toplama işleminde parantezli işlemleri gördük. Parantezli işlem gördüğümüzde bundan sonra öncelikle parantezin içini halledeceğiz. Yani işlemi sadeleştireceğiz. Daha sade, daha az olacak ve işlemimizi sonucuna ulaşacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.